Arkadaşlar sesimi alabiliyor musunuz acaba? Tamam, ben başlıyorum o zaman arkadaşlar. Dün nerede kaldığınızı bir bana yazabilir mi arkadaşlar? Dün nerede kaldığımızı bir bana yazabilirse çok sevinirim. Arkadaşlar. Sistemde biraz sanırım sıkıntı oldu yine. Evet arkadaşlar. Bakalım. Dün sanırım bir tane ben size x kare eksi altı x artı beş ile ilgili bir soru çözmüştüm herhalde. Öyle hatırlıyorum. X kare artı altı x artı beş ile ilgili bir soru çözmüştüm. Sanırım orada kaldım. Bir bana nerede kaldığımı tam olarak söylerse çok sevinirim. Tamam. O soruyu çözdük mü arkadaşlar? O soruyu çözdük mü? Tamam. O zaman arkadaşlar çözüm kümesi oluşturmadan devam ediyorum ben arkadaşlar. Şimdi çözüm kümesi oluşturmada tükenmez yazacağım. Gözükmezse bana söyleyin arkadaşlar. Çözüm kümesi oluşturma. Oluşturma. Çözüm kümesi oluşturma. Evet. Çözüm kümesimizi nasıl oluştururuz arkadaşlar? Bakalım. Diyorum ki çözüm kümesi yazarken arkadaşlar elemanları nelerden oluşmak zorunda? Köklerden oluşmak zorunda. Elemanları köklerden oluşmak zorunda arkadaşlar. Mesela örnek. Örnek üzerinden gitmek daha güzel olur. X kare eksi ax artı on beş eşittir sıfır. Denkleminin bir kökü, denkleminin bir kökü üç ise a nedir arkadaşım? Denkleminin bir kökü üç ise arkadaşlar a nedir? Tamam, gözükmüyorsa tükenmez şey, pilotla yazalım o zaman. Şöyle diyelim. Ne dedik? X kare eksi ax artı on beş eşittir sıfır. Denkleminin bir kökü arkadaşlar. Denkleminin bir kökü üç ise a nedir diye mi bana soruyor? O zaman bir kökü üçmüş. Yani bir kökü üç. A nedir diye soruyorsa, bu denklemin bu kökü ise o zaman ben burada x gördüğüm yere üç yazmayacak mıyım arkadaşım? X gördüğüm yere üç yazarsam arkadaşlar burada. X gördüğüm yere üç yazıyorum. üçün karesi ne geldi? dokuz. Eksi x gördüğüm yere üç yazdım arkadaşlar. üç a geldi. Artı on beş eşittir nedir? sıfırdır. E burası kaç gelir arkadaşlar? yirmi dört gelir. yirmi dört neye eşittir arkadaşım? Atın eksi üç a karşıya. Artı üç a olarak geçer. A kaç gelecektir buradan? sekiz gelecektir arkadaşlar. Diyorum ki burada sekiz geliyor. Şimdi bu tarz sorularda eğer ki denklemin bir kökünü size vermişse arkadaşlar x yerine denklemi ne yaparsınız kökü yerine koyduğunuzda bu denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza gelelim. Şöyle bir tane çizik atalım. Diğer sorumuza gelelim. Diyorum ki B sıfırdan farklı olmak üzere, B farklı sıfır olmak üzere. Tamam. Bx kare, Bx kare art eksi A artı B x diyelim. A artı B x eksi P eşittir sıfır olsun. Ve bu denklemin de bu denklemin çözüm kümesi de bir olsun. O zaman diyorum ki bu denklem için çözüm kümesi bir ise P nedir diye bana sorsun arkadaşlar. Şimdi diyorum ki arkadaşlar çözüm kümesi bir miymiş? Eğer ki bunun çözüm kümesi bir ise o zaman arkadaşlar P gördüğüm yere bir de kaydederim. Kaydediyorum zaten. Burada P gördüğüm yere arkadaşlar ne yazmam? P diyorum, özür dilerim. X gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor arkadaşım? bir yazmam gerekiyor. X gördüğüm yere bir yazarsam arkadaşlar birin karesine ne geldi? bir. bir ile B'yi çarptım. Burada ne geldi? B. Hocam eksi X gördüğüm yere bir yazıyorum. A artı B eksi P eşittir sıfır mı geldi arkadaşım burası? Şimdi da B eksi A artı B eksi P eşittir sıfır. Neden? Çözüm kümesi birdi. X gördüğüm yere bir yazdım. Ne yaparım arkadaşlar? Bu eksiği dağıttığımda arkadaşlar, bu eksiği dağıtalım. Dağıtalım şurada bir köşede.
Dağıtalım şunu. B eksi. Şu eksi içeri dağıttım. Eksi A oldu mu? Şuradaki eksi tekrar içeri dağıttım arkadaşlar. Eksi B oldu. Eksi P eşittir ne geldi? Sıfır geldi. Baktığımda buradaki B'ler birbirini götürdü mü? Götürdü arkadaşlar. bir artı bir eksi. Atın P'yi karşıya. P ne geldi arkadaşlar buradan? Eksi A gelmiş oldu arkadaşım. İki kök verirse iki kök de denklemi yerine koyarsın sağlar. İki kök de sağlar denklemi yerine koyduğunda. Çünkü eğer ki denklemin kökü ise bu, ne koyarsan koy hepsini sağlamak zorundadır. Evet arkadaşım, gelelim bir tane soruya. Diyorum ki arkadaşlar, şimdi bizim için şöyle şeyler var. Diskriminantın, ondan bahsedeyim, ondan sonra soru soralım. Köklerin diskriminantla ilişkisi var. Köklerin diskriminantla ilişkisi. Köklerin diskriminantla ilişkisi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Benim ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ya denklemi. Bu arkadaşlar eğer ki deltam sıfırdan büyük, deltamın sıfıra eşit olma durumu var ve deltamın sıfırdan küçük olma durumu var. Diyorum ki arkadaşlar deltam sıfırdan büyükse, deltam sıfırdan büyükse arkadaşlar iki tane reel kökü vardır. Yani ax kare artı bx artı c ikinci dereceden bir denkleminde eğer ki deltam sıfırdan büyük geliyorsa iki tane reel kökü vardır. Deltam sıfıra eşit geliyorsa arkadaşlar, deltam sıfıra eşit geliyorsa bir reel kökü vardır. Bir reel demeyeyim de çakışık veya eşit reel kök vardır. Yani tektir arkadaşlar. Deltam sıfırdan büyükse iki tane reel kökü var. Deltam sıfıra eşitse bir tane ya çakışıktır ya eşittir ya da tek bir kök vardır. Deltam sıfırdan küçükse arkadaşlar reel kök yoktur. Reel kök yoktur arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Diyorum ki ikinci dereceden bir denklemi varsa ben bunun deltasına baktığımda delta sıfırdan büyükse iki tane reel kökü var. Delta sıfıra eşitse çakışık eşit iki tane reel kökü var, e, çakışık eşit reel kökü var. Delta sıfırdan küçükse reel kök yok. Mesela örnek yapalım bir iki tane. Diyorum ki x kare artı beş x artı üç eşittir sıfır denklemi. X kare artı beş x artı üç eşittir sıfır denklemi. Baktığınızda arkadaşlar buraya. Baktığınızda buraya. Çarpanlar ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Bir kere diskriminant yöntemiyle yapmam gerekiyor. Ama benim buna kök bulma ihtiyacım yok. Ben sadece bunu diyorum ki kökü var mı yok mu onu soruyorum size. Şimdi eğer ki delta'ma bakmam lazım köklerin durumu için. Delta neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C değil miydi? B dediğim şey, A dediğim şey ve C dediğim şeyi bir köşeye yazalım. A dediğimiz arkadaşlar x karenin önündeki katsayı kaç? bir. A'yı yazdım. B ne arkadaşlar? B x'in önündeki katsayı yani beş. C ne arkadaşlar? Sabit sayım yani üç. Delta'ya baktığınızda delta'yı hesaplıyorum. B'nin karesi beşin karesi yirmi beş. Eksi dört çarpı A'mız kaç arkadaşlar? bir çarpı C kaç arkadaşım? üç. O zaman benim deltam yirmi beş eksi dört kere üçten on iki yani on üç gelmiyor mu arkadaşım? Buradan kaç geliyor? on üç geliyor. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Bu on üç sıfırdan büyük değil mi arkadaşlar? Eğer ki bu sıfırdan büyükse, delta sıfırdan büyükse ben ne biliyordum? İki tane farklı reel kökü vardır. O zaman ben bunun için diyorum ki arkadaşlar iki farklı reel kök vardır. Neden? Delta sıfırdan büyük çünkü. Mesela bir tane daha yapalım arkadaşım. X kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. Normalde çarpanlarına ayrılıyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi baktığımda buraya deltasına bakacağım. Şimdi A'yı bir bulalım. A nedir arkadaşlar burada? bir değil midir? A birdir. B kaçtır arkadaşlar burada? Eksi altıdır. C kaçtır arkadaşlar burada? dokuz mudur? Şimdi bakalım deltası sıfırdan büyük mü, eşit mi yoksa küçük mü? Delta dediğimiz şey neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C değil miydi? E, delta B'nin karesi, B dediğimiz şey neydi? Eksi altı idi. Eksi altının karesi ne yapar arkadaşlar? otuz altı. Eksi dört çarpı A'sı kaç arkadaşım? bir midir? bir çarpı C'm kaç arkadaşlar? dokuz. O zaman delta dediğim şey otuz altı eksi dokuz kere dört otuz altı. Delta kaç çıkacaktır arkadaşlar? sıfır çıkacak. E delta sıfırsa o zaman bunun hakkında ne söyleyebilirim ben arkadaşlar? Reel kök bir tane vardır. O da nedir? Ya çakışıktır ya da eşittir. Yani hangisini kullanırsınız arkadaşlar. Reel kökü ya çakışıktır ya da eşit kökü vardır. O zaman diyorum ki delta sıfırdan büyükse iki kökü var. Delta sıfıra eşitse çakışık veya eşit fark etmez ne derseniz deyin kökü var. Eğer ki delta sıfırdan küçükse maalesef ve maalesef reel kökü yoktur arkadaşlar. Gelin bir tane klasik bir soru yapalım arkadaşlar. Örnek x kare artı m artı bir x artı dokuz eşittir sıfır. Diyorum ki böyle bir ikinci dereceden denklem verelim. Denklemin, denklemin gerçek kökü olmadığına göre, gerçek kökü olmadığına göre, yani neymiş? Reel kökü yokmuş. M'nin tam sayı değerleri toplamı. Toplamı istiyor. Şimdi arkadaşım şöyle bir durum söz konusu. Diyorum ki ben denkleminin gerçek kökü yok muymuş? Eğer ki denklemin gerçek kökü yoksa arkadaşlar biz ne diyorduk? Delta neyden küçüktü? Sıfırdan küçük değil miydi? Çünkü bana ne vermiş? Denklemin gerçek kökü yoktur demiş. Delta sıfırdan küçükse arkadaşlar neydi deltamız? B kare eksi dört A C ne olmak zorunda? Sıfırdan küçük olmak zorunda. Hesaplayalım. A'yı, B'yi, C'yi hesaplayalım. A dediğimiz şey nedir arkadaşlar? X karenin önündeki katsayı yani bir. B dediğimiz şey nedir arkadaşlar? X'in önündeki katsayı yani M artı bir. C dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Sabit sayımız yani dokuz. E şimdi B kareyi soruyor. B kare, B dediğimiz şey M artı bir değil miydi? O zaman B kare ne olacaktır? M artı birin karesi eksi dört çarpı A'mız kaçtı arkadaşlar? bir. C'miz kaçtı? dokuz. Küçüktür sıfır mıdır? Hadi sıkıntı yok. Attım şunu karşıya. Şurası ne yapar? otuz altı. Atın karşıya. M artı birin karesi eksi otuz altı diğer tarafa artı otuz altı diye geçer. Küçüktür otuz altı. Şimdi gelelim arkadaşlar buradaki duruma. M artı birin karesi otuz altı ise eğer ki ben her iki tarafın karekökünü alıyorum.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda arkadaşlar buradaki iki ile bu karekök birbirini götürecektir. Ama şöyle bir durum var. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada m artı bir mutlak değer olarak çıkar dışarı. Neden? Çünkü köklü sayılarda dereceler çift ise arkadaşlar birbirini götürür ama ne olarak çıkar dışarı? Mutlak değer olarak çıkacaktır. Yani m artı bir mutlak değer içerisinde küçüktür arkadaşım. otuz altı dediğim şey nedir arkadaşlar? altıdır. Peki geldik buraya mutlak değerin özelliğine. Mutlak değer m artı bir altıdan küçükse bunu mutlak değer dışına çıkarmak istiyorsanız arkadaşlar ne almanız gerekiyor? M artı biri neyle arasında almanız gerekiyor arkadaşlar? altı ile eksi altı arasında almanız gerekiyor. Bu soru güzel bir sorudur. Hoş bir sorudur arkadaşlar. bir. Ne yap, neyi buldum ilk önce? M'nin alabileceği aralığı bulmaya çalıştım. M artı birin karesi otuz altıdan küçüktür dedim. Ondan sonra her iki tarafın karekökünü aldım. Karekökünü aldığımda bu karekökler iki birbirini götürürken arkadaşlar çift dereceli olduğu için mutlak değer olarak çıktı. otuz altı dışarı altı diye çıkar. Mutlak değer m artı bir altıdan küçükse eğer biz bunu mutlak değerden kurtarmak için a ile eksi a arasında alıyorduk, hatırlıyorsunuzdur mutlak değer özelliklerinden. O zaman altı ile eksi altı arasında almam gerekiyordu. M'yi yalnız bırakabilmem için ne olması gerekiyor arkadaşım? Hepsinden kaç çıkarmam gerekiyor arkadaşlar? bir çıkarmam gerekiyor. Çıkar da eksi yedi küçüktür. M küçüktür ne olacaktır? beş olacaktır. Bana neyi soruyor? M'nin tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye soruyor. O zaman eksi yedi e, toplamını soruyor. Eksi yedi ile beş arasındaki değerleri ne yaparsınız arkadaşlar? Toplarsınız. Evet. Gelelim bir başka örneğe. Diyorum ki, şöyle diyelim. iki x kare artı dört x artı p eşittir sıfır olsun. Bu denklemin iki gerçek kökü olduğuna göre, dikkat, iki gerçek kökü olduğuna göre, burada dikkat etmeniz gereken önemli bir husus var. Olduğuna göre P'nin alabileceği doğal sayı değerleri toplamı, P'nin alabileceği doğal sayı değerleri toplamı. Toplamı. P'nin alabileceği doğal sayı değerleri toplamı. Şimdi burada arkadaşlar ne yapmam gerekiyor?
Şöyle yazalım. Yazdığımız okunmuş. Şöyle yapalım o zaman. iki x kare artı dört x artı p eşittir sıfır mı? Arkadaşlar bu denklemin arkadaşlar iki tane gerçek kökü olduğuna göre iki tane gerçek kökü olduğuna göre P'nin alabileceği doğal sayı değerleri toplamını soruyor. İki gerçek kökü varmış. İki gerçek kökü olduğuna göre P'nin alabileceği doğal sayı değerleri toplamı. Şimdi baktığımda arkadaşım buraya. İki tane gerçek kökü varsa arkadaşlar burada dikkat etmem gereken önemli önemli bir husus var. Nedir bu husus arkadaşım? Nedir bu husus? Birincisi, iki gerçek kökü dediğine göre bir kere diskriminant ne olmak zorunda? Diskriminant delta sıfırdan büyük olmak zorunda. Delta sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu bir. İkincisi arkadaşlar şöyle bir şey var. İki gerçek kök diyor ya bana. E bu kökler farklı veya eşit de olabilir mi arkadaşım? Eşit de olabilir. İki tane ihtimalim var. Diskriminantı bir de kaça eşitlemem lazım arkadaşım? Sıfıra eşitlemem lazım arkadaşlar. Şimdi diyorum ki iki gerçek kök var. Bir deltayı sıfırdan büyük yaptık. Bir de deltayı sıfıra eşitledik. Neden? Arkadaşlar burada iki farklı deseydi, yani soruda size iki farklı gerçek kökü vardır deseydi, o zaman bunu hesaba katmazdınız. Direkt delta sıfırdan büyüktür derdiniz. Ama bana diyor ki iki gerçek farklı olup olmadığını söylemediği için iki türlü incelemem gerekiyor bunu. Biri delta'nın sıfırdan büyük olma durumu, bir de delta'nın sıfıra eşit olma durumu. Delta sıfırdan büyükse arkadaşlar, delta sıfırdan büyükse, şimdi delta dediğimiz şey neydi? B kare eksi dört A C değil miydi? Ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. E, A kaç arkadaşlar? iki. B kaç? dört. Kaç? P değil midir burada? E, B'nin karesi yani dördün karesi on altı eksi dört çarpı A'mız kaç arkadaşlar? iki. C kaç arkadaşım? P midir? Büyük sıfır. E, diyorum ki on altı burası eksi çarptım sekiz P büyük sıfır, attığınız zaman karşıya on altı sekiz P'den büyüktür. E, iki ne olmak zorunda? P'den büyük olmak zorunda değil midir? Her iki tarafı sekize böldüğümüzde. Birincisi bu. Yani P ikiden küçük olmak zorunda. Gelelim arkadaşlar. Delta sıfıra eşit olmak zorunda. Tekrar söylüyorum, neden eşit olmak zorunda? İki gerçek kökü var diyor. Bana iki farklı demiyor. O yüzden de bunu da hesaba katmak zorundayım.
Delta sıfıra eşitse delta dediğimiz şey zaten b kare eksi dört a c değil miydi? E sıfıra eşitse biz ne bulmuştuk? B kare eksi dört a c neye eşit arkadaşım? Sıfıra eşitti. B'miz kaçtı arkadaşlar? on altı. dörttü karesi on altı eksi dört çarpı A'mız kaçtı? iki idi. iki çarpı C'miz P idi. Eşittir sıfırdır. E şurası sekiz P yapmıyor mu? Burası sekiz P ise atın karşı eksi sekiz P'yi artı sekiz P olarak geçecektir. on altı eşittir sekiz P ise P de buradan kaç gelecektir? iki gelecek. O zaman ben ne yorum yaparım arkadaşlar? P ya ikiye eşittir ya da ikiden küçüktür. Benden doğal sayı değerlerini istiyordu. iki, bir, sıfır toplamları ne olacaktır arkadaşım? üç olacaktır. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Eğer size iki farklı gerçek kökün diyorsa sadece delta'nın sıfırdan büyük olma durumuna bakarsınız. İki gerçek kökü diyorsa delta'nın sıfıra eşit olma durumunda incelersiniz. Çünkü neden? Eşit iki tane kök var. Birbirine eşit iki kök vardır. Aman ha, buna dikkat edelim arkadaşlar. Bir tane daha sorum var size. Çok hoş bir soru arkadaşlar. X kare eksi beş x x kare eksi beş x artı bir eşittir sıfır. Diyor ki soruda denkleminin köklerinden biri A ise, yani bu denklemin köklerinden biri, köklerinden biri A ise, A ise neyi soralım mesela? A çarpı A eksi iki çarpı A eksi üç çarpı A eksi beş soralım. Kalemim artık bitmek üzere. Evet, denkleminin köklerinden biri A ise A çarpı A eksi iki çarpı A eksi üç çarpı A eksi beş. Ben olsam bunu A Y T'de sorar mıydım? Evet sorardım. Hoş bir soru, güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar denkleminin köklerinden biri A'ymış. O zaman kökü A ise X gördüğüm yere A koyduğumda bu denklemi sağlaması gerekmez mi arkadaşlar? Sağlaması gerekir. O zaman X gördüğüm yere A koyuyorum. Yazdım hocam. A'nın karesi. Sorumuzu bir işaretleyelim ilk önce, nereye kadar olduğunu karışmasın soruyla. A'nın karesi eksi A gör, X gördüğüm yere A yazıyorum. beş, X gördüğüm yere A yazdım. beş A artı bir eşittir sıfır mıdır arkadaşlar? A kare eksi beş A artı bir eşittir sıfır. Şimdi arkadaşım bunu karşıya attığımda A kare eksi beş A kime eşittir arkadaşlar? Eksi bire eşit değil midir? Şimdi fark etmez mi? Şununla şunun çarpımı, yani şu ikisinin çarpımı A ile A eksi beşin çarpımı A kare eksi beş A yapmıyor mu? İkisinin çarpımı. E, A kare eksi beş A dediğim ifade eksi bire eşit değil miydi zaten? Eksi bire eşitti. O zaman diyorum ki A ile A eksi beşi çarptığımızda bana A kare eksi beş A'yı veriyor. Yani kimi veriyor? Eksi bir veriyor. O zaman bu ikisinin çarpımı ne olacaktır? Eksi bir. A eksi iki ile A eksi üç mü kaldı arkadaşım? A eksi ile A eksi üçü de ben çarpıyorum. A eksi iki çarpı A eksi üç. Çarptığınızda ne olur arkadaşlar? Birinci ile birinciyi A kare. Birinci ile ikinciyi eksi üç A. İkinci ile birinciyi eksi iki A. İkinci ile ikinciyi çarptım artı altı. Buradan ne geldi? A kare eksi beş A artı altı. Şimdi baktığımda buraya çarpımlarına bakıyorum. Çünkü bunların çarpımı eksi bir gelmişti. A kare eksi beş A arkadaşlar. Eksi bir değil miydi? Eksi birdi. Gidin yerine koyun şuraya. Burası ne gelecektir? Eksi bir gelmeyecek midir? Eksi bir gelecektir. Eksi bir artı altı ne geliyor burası? beş geliyor. O zaman A eksi iki çarpı A eksi üç nedir arkadaşım? beş değil mi? O zaman bunları çarptığınız arkadaşlar ne geliyor? beş geliyor. O zaman bu ikisinin çarpımı eksi bir, bu ikisinin çarpımı beş geliyor. Çarpımları kaç geliyor arkadaşlar? Eksi beş gelecektir. Benim sonucum. Tamam mıdır arkadaşım? Bir cevap yazabilirsiniz, bir şey söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şurası şu an size benim nacizane bir ödevimdir, ödev tavsiyemdir. Defterlerinizi tutacaksınız arkadaşlar. Bu birinci önceliğimdir. Ben e, geldikten sonra bakacağız defterlere. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bu ikinci dereceden denklemlerle ilgili, ikinci dereceden denklemlerle ilgili kök bulma, işte diskriminant yöntemi, delta bulma, işte içinde kökleri, çözüm kümesi vesaire sorularından arkadaşlar en azından o sorulardan bir elli tane, kırk elli tane soru çözmeniz ödevinizdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam mıdır? Bir ses verin veya yazın arkadaşlar bana şu anda.
Tamam o zaman. Bunları ödevi yazın arkadaşlar. Bunları bana WhatsApp üzerinden gönderebilirsiniz. Sınıfınızda belirtin. Ben tek tek bunlara bakacağım. Tek tek isim alacağım. O yüzden haberiniz olsun. Tamam. Kendinize şu anlık iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın. Hoşça kalın. Yok, ekstra ben de bakacağım. Merak etme. Sadece rehberlik için değil, ben de bakmak istiyorum. O yüzden. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz Başakçığım. Görüşürüz Emre. Bay bay. Hoşça kalın.